Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Cenk'in söylediklerine Hayat nasıl tepki verecek? Jasmine hayattan intikam mı alacak yoksa bu insanların hayatından mı çıkacak? Sebahat yalan mı söylüyor? Murat gerçekleri öğrenecek mi? Öncelikle Cenk artık bir karar versin ve uygulasın diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Melahat'le Rıza'nın kovalamacası izleyicinin çok hoşuna gidiyor. İzleyici bu sahneleri görmek istiyor. Jasmine her şeyi küçük görüyor. Kimseyi se- sevmiyor. Kimseyi beğenmiyor. Neden bu kadar doyumsuz anlaşılmıyor. Diğer taraftan Cenk neyse ki söyledi hayata sevdiğini. İzleyici de rahatladı. Eminim Jasmine'ciğim de rahatlamıştır. Çünkü Jasmine söyleye söyleye olayları hızlandırdı. Melahat, Sabahat'in gerçekleri söylediğini anlayınca Murat'a Sebahat'in varlığını söylemek zorunda kalacak. Ama Murat buna çok kızacak. Murat ve Melahat'ı zor günler bekliyor. Özlem, Ömer Bey'i mahvetmek için yeni yollar arıyor. Açelya üzerinden yeni yeni planlar yapacak. Nil ve Kemal sonunda barışacaklar. Bakalım bu sıcacık aile dizisinde bizleri daha nasıl olaylar bekliyor? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız ve videolarımın devam etmesi için abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.